Merhaba sevgili dostlar, Organik Annem YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Ayşegül. Bu videomda enfes, sağlıklı bir puding yapıyoruz. Kakaolu, chia tohumlu puding. Lütfen videomu sonuna kadar izleyerek siz de evlerinizde enfes bir puding yapabilirsiniz. Ve kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olmayı ihmal etmeyin. Hemen malzeme listemize geçelim. bir su bardağı süt, üç yemek kaşığı bal, bir yemek kaşığı kakao, dört yemek kaşığı chia tohumu ve üzerini süslemek için Hindistan cevizi ve fındık kullanacağız. Sütümüzü ekledik ve balımızı hemen ekledik. Şöyle bir yemek kaşığı kakao, şöyle yaklaşık bir yemek kaşığına tekabül edecek. Biraz daha ekleyelim. Tamam. Ve chia tohumumuz. dört yemek kaşığı da chia tohumu ekliyorum. Ve dilerseniz e, şekersiz fındık ezmesi ya da farklı bir şey, e, farklı fındık ezmesi ekleyebilirsiniz. Şöyle iyice karıştırıyorum. Bütün malzemeleri şöyle güzelce bir karıştırıyorum. Bütün balı eriyene kadar. İyice karıştıkça chia tohumu içerisinde e, şişecektir. E, bu arada şöyle bir not paylaşmak istiyorum chia tohumu ile ilgili. Lifler probiyotiklerin önemli kaynağıdır. Yetişkinlerin ortalama minimum otuz gram lif yemesi öneriliyor. yüz gram chia tohumunda ise otuz dört gram, e, otuz dört nokta dört gram lif içeriyor. Bu sebeple chia'yı e, beslenmenizde mutlaka bulundurmalısınız. Bulundurmak önem arz ediyor. Gerçekten çok iyi bir lif kaynağı chia tohumu. Gördüğünüz gibi karıştıkça özleşiyor. Şimdi e, güzelce karıştırdık ve bunu servis yapacağımız kaba alıyoruz. Hazırladığımız karışım puding kıvamı alana kadar buzdolabında bekletiyoruz. Daha sonra süslemesine geçeceğiz. Yaklaşık iki saat dinlen, dinlenen chia tohumlu pudingimizin artık süslemesine geçelim. Arzu ederseniz Hindistan cevizi serpeliyoruz. Biraz Antep fıstığı ya da fındık serpeleyebiliriz.
Ve artık enfes sağlıklı pudingimiz, chia tohumlu pudingimiz hazır. Pudingimiz hazır. Umarım videom faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Organik Annem YouTube kanalında kalın.
Organik Anne.